Şu anda kısmi felç. Konuşamaz. Hareket edemez. Söylediğimiz her şeyi duyabilir. Acıyı hissedebilir. Bugün senin günün. Sen ne dersen o.
Gitmek istiyorum ben.
Gideceksin, söz veriyorum. Ama önce söyleyeceklerimi dinle. Eğer teklifimi beğenmezsen çıkıp gidebilirsin.
Tamam.
Çektiğin acıyı görebiliyorum. Sana bunu başka bir şeye dönüştürme imkanı veriyorum. Hadi, sana yaşattıklarını yaşasın istemez miydin? Sadece ne istediğini söyle, meleğin gerçekleştirsin. Hiçbir karşılık beklemeden. Buradan çıktığında kimse seni suçlayamaz. Bir süredir bir kafede çalışıyorsun. Hem buna müşteriler de şahit. Onların kameraları da kapalı. Şans. O 5 gündür işe gitmemiş. Bizim polis arkadaşlar da biraz araştırınca 5 gün önce bir uçakla yurt dışına gittiğini duymuşlar. Haliyle kayıp ihbarını sistemden düşürmüşler.
Bıçak. Bıçak ver bana.
Önce zorlanabilirsin. Bu çok normal. Ama tadını aldığında... Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şşş. Lütfen, lütfen sakin ol. İlk sefer için bu çok normal. Lütfen. Hadi. Bir daha dene.
Neden? Tereddüt bile etmedin. Öyle mi dokunmuştun sen bana? Tereddüt etmemiştin. Bağıramıyorsun. Korktuğum için durmadım. Sana bunu yapmayı öylesine istiyorum ki.
Ama o sesi duyuyorsun değil mi?
Cellatları sağırlardan seçerim. Ben...
Şşş. Tamam, tamam. Endişelenme, tamam. Bunun olacağını biliyordum. Bir fikrim var. Gel. Gel, bir şey yok, gel. Gel. Dur bakalım şuraya. Gel, korkma, gel. Söyle. Hadi. Hadi söyle bana. Selen hadi. Selen hadi sen söyle, ben yapayım Selen. Selen söyle. Sen yapmıyorsun ki şu an, ben yapıyorum. Hadi. Hadi söyle. Tamam, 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 tamam. Özür dilerim. Özür dilerim.
Sana söylemek. İçimdeki ses susmuyor.
Git hadi sen. Bugün hiç yaşanmadı. Biri sorarsa da polis abla ifademi aldı yolladı dersin. Git hadi. Selen. Bir de içindeki o sesi hiç kaybetme, olur mu? Ben bir ses duyamıyorum. Ya siz?